Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival'ın 7. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere evim patlamıştı. Galiba üst katı meşale koymamıştım. O yüzden şimdi koydum. Kim kırıyor oğlum o camları ya? Önce koyucu da açık. Bu bölüm arkadaşlar ne yapacağım? Ne yapacaktık? Ha, bir dakika. Ondan demek ki üstte var. Pardon. Neyse pardon diyorum. O anda kesiliyor, tekrar geliyor, ondan sonra hapşırıyorum. Şey çiftliği yapacağım. Neydi onun ismi? Koyun çiftliği işte, inek çiftliği, onun gibi bir şey yapacağım. Kapıyı kapatalım, sonra girerler, yine bir girdiğim anda yine bir şey olur. Şuraya da hatırladığınız üzere çöp tenekesi gibi bir şey yapmıştı. Eşyalarımı atacaksam artık oraya atacağım da. Bir Nether'a gitme şeyimiz olsa gerekli malzememiz.
Gideceğim ben şimdi 16 tane 20 tane kova yapacağım. Abicim. Ondan sonra Nether'a gideceğim. Sonradan suyla birleştirip yapacağım onun. Neydi onun ismi? Obsidian'i yapacağım. Ah. Hiç uğraşamam vallahi. Hı. Ya, şuraya hiç gitmiyorum ya. Hadi bakalım, küreğimiz vardı ya bizim ya. Küreği göremedim ya. Yani o da gittiyse bir yere. Çünkü kapılar yoktu abicim yıkıldığında. Belki bazı şeylerim gitmiş olabilir ama bilmiyorum. Bunu da keselim bari. Çitmit yapıyoruz ya, belki onu lazım olur, onu geçtim. Orada çirkin durur. Ağaç orada durmaz bir de yani. Kıralım. Oraya bir blok kazarız şöyle. Bir şey olmaz. Bir blok kazacağız yani. Ne zararı olacak değil mi yani? Yok, onlar için orası yeter darttır oğlum. Daha ne olacaktı yani?
Heh, bir tane de oraya çık kapısı yapalım. Unutmuştum mu bir anda şey yapalım şunu. Hop hop. Şöyle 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 çıkartacağım. Önce yapacağım bunu. Bir dakika arkadaşlar. Skinim yok. Bu skininden birazcık çıkalım. Oğlum ne? Hı. Bunu giyime geçeceğim ben. Hayır. Bunu geçeyim ben. Tamam, şuna girelim. Bir dakika. Altın seti var. Çok yakışıklı olmuş bu. Hı. Hı. Haydi inekler, haydi inekler, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Siz de seed'e geliyorsunuz değil mi? Bir daha seed almaya eve gidelim. Gördüğünüz üzere bakın dünya burada bitiyor. Hop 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 hop. Parkur yapamıyoruz ya. Parkurun kötüdür bu arada yani. Map yaparsanız şu merdivenle sağ sola dönen şey yapmayın bana yani. Onu yapmayın bana. Yani onu bana asla yapmayın. Yaparsanız yani ben giderim abicim. Oyunu kreative alırım. Kreatiften de abicim. Neydi kreatiften de geçerim abicim. Yani. Çünkü ben onu sevmiyorum ya. Onda çok takılıyorum. Onu sevmiyorum diye de yapmamanız şart değil. Sadece geçerim onu yani. Yaptım sayarsınız o kadar. Tam şurada bakın, orada bir şey var da şelale gibi akıyor tam karşımda. Evimize gidelim bence. Abi seni öldüreceğim. Oh canım acıdı. Ha, Difficulty'yi kapadım. Ben diyorum o ne canım? Nasıl diyecektim. Eve gidelim, videomuzu da bitirelim. Bugün de 2 veya da 3 video gelecek. Yani bunu da söyleyeyim. Evimize gitmeden önce bitirmeyelim. Bir dahaki bölüm ne yapalım siz söyleyin. Şimdi onun tarlasını yaptık. Aklımda bir şey var, onu söylemeyeceğim. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. İyi günler. Bay bay. Bye bye.